Ya tabii gerek Başkan Apo gerekse de bu hareketin öncüleri, kahramanları, hatta politik aktivistleri her zaman söylediler. Silah bir tercih değil, yani Kürtlerin hak ve hukuk mücadelesi için başka bir mecra, imkan, olanak olmadığından kaynaklı tek bir yol kalıyordu. O da isyan etmek. Dolayısıyla bir mecburiyetten başvurulan bir yöntemdi. Ama bu ne için? İşte Kürtlerin varlığını ve özgürlüğünü sağlamak için hani isyan ediliyordu. Eğer olanaklı olsaydı da daha demokratik, siyasi veya daha sivil yol ve yöntemlerle olanak olsaydı kuşkusuz ondan önce PYK öncesi biliriz. Yani çeşitli irili ufaklı Kürt hareketleri de söz konusu. Ama idamlar, katliamlar, sürgünler ve zindanlar yine hepimizin bildiği bir tarih, hepimizin ortak tarihi. Bu bakımdan hani bir son seçenekti yani bundan başka bir yol yoktu. Ama amaç burada dediğim gibi Kürtlerin varlığını bir kere ispatlamak. Hepimiz hatırlarız, bizim kuşak hatırlar. Kürtlerin varlığı tartışılıyordu televizyonlarda, akademilerde veya işte mikrofonlarda. Kürtler vardır yoktur, Türk müdür, kart kurttan mı çıkmıştır falan. Yani Kürtlerin yokluğunun aslında bilimi yapılıyordu, siyaseti yapılıyordu. Akademilerde bunlar öğretiliyordu. Dolayısıyla buna bir isyandı. Tek yol silah kaldırmaktı, silah sıkmaktı. O denendi ama bu dediğim gibi bir özgürlüğe ulaşmak, bir kendi varlığını ispata ulaşmanın bir enstrümanı, aracıydı. Buradan hareketle yani silahın sesi bütün Kürdistan ve dünyaya yayıldıktan sonra ifade ettiğiniz gibi ilk silahın patlamasından müteakip birkaç yıl sonra işte 90'lardan itibaren aslında barışçıl, yani sorunu ilelebet silahla kavgayla çözmek değil de müzakereyle, görüşmeyle, hak ve hukukun iadesiyle, yani insani ve demokratik yol ve yöntemlerle bu meselenin çözümü, yani Kürtlerin varlığının ispatlanması ve hakkının teslimi yönünde defalarca girişimler oldu. Hepimizin bildiği işte 93 ateşkesi, yine devam eden süreçlerde defalarca ateşkesler, çeşitli bildiriler yayınlandı, çağrılar yapıldı.
Evet.
Ama ne yazık ki bugüne kadar geldi bu süreç.
Evet. Şimdi Mahir 93'teki Sayın Hoca'nın konuşmasına baktığım zaman herkes girip arşivlere bakabilir. YouTube'larda da vardı. Yani İsyan Bakanı aslında o gün söyledikleriyle 27 Şubat'ta yaptığı çağrı arasında çok büyük fark yok.
Kesinlikle.
Yani evet, verdiği röportajı da öyledir.
Hatta 88'de bir anda verdiği röportajdan da bugüne kadar baktığımızda.
Yani mesela orada da peki neden 93'te mesela diyelim ki bir yangın yerine dönüyor 84 sonrası Kürdistan, Türkiye. Her iki taraftan da insan kayıpları oluyor.
Evet.
Ama diğer taraftan da Kürtler bir mecburiyetten böyle bir şeye başvuruyor. Yani bir silah fetişinden değil de bir çıkış arıyor kendi özgürlüğü için. Neden 93'ten sonra bir türlü bu gerçekleşmedi yani sence?
Şimdi yani bunun tabii <laughs> en büyük, bu sorunun en büyük cevabı aslında biraz Türk devlet yapılanmasında gizli.
31 yıl neden kaybedildi?
Yani Türk devlet yapılanması içerisindeki güçlerin, kliklerin, iktidar odaklarının kendi varlığını sürdürebilme. Kendi varlığını sürdürebilmek için de aslında Türklüğe de sığındılar. Yani burada Türklüğün kendisinin bir suçu yok. O Türklüğü kendi varlıklarını sürdürebilmek için bir araç olarak kullandılar. Özellikle Türk iktidar sınıfı diyelim. Türk egemen sınıfı ve daha çok Türk burjuvası da diyebiliriz. Şimdi bunlar içerisinde klikler vardı. Hatırlarsanız 93 ateşkesi işte nasıl bozuldu? Yeşil kimdi? Yeşil Türk kontrgerillasıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde bir güce bağlıydı. Bir yandan Özal ile görüşmeler yapılırken Özal ile tam ateşkes ikinci defa uzatılacağı, görüşmenin yapılacağı gün Özal'ın katledilmesi. Doğal olarak Türk devleti bunu hazmedemedi. Yani Kürt uyanışını gerçekten hazmedemedi. Çünkü yıllardır o asimile etmek için, yıllardır yok etmek için uğraştığı bir güç bir türlü yok olmuyor. Bu halk bir türlü yok olmuyor. Bu halk bir türlü asimile olmuyor. Bunu hazmedemeyen ve bu asimilasyon politikası bittiğinde kendi iktidarlarının da biteceğini düşünen bu güçler her defasında bu karanlık eller devreye girdi ve nihayetinde ondan sonra da Kürdistan'da başlayan bir karanlık dönem söz konusu.
Ben şahsen 93 ateşkesini çok önemli buluyorum. Yani hem ruhunu hem biçimini hem o dönemdeki görüşmeler, Sayın Celal Talaban'ın arabuluculuğu, Turgut Özal'ın devrede olması, direkt devrede olması, yapılan basın toplantıları, o toplantıda Kürtlerin ortak hareket etmesi falan hepsini çok toplamda önemli buluyorum. Benim sorum şu, yani 93 ateşkesi acaba Kürt-Kürdistan meselesini daha görünür bir hale mi getirdi? Yani Kürtlerin 15 Ağustos'ta başlattığı silahın dışında bir hikayesi olduğunu mu dünya kamuoyuna, bölge kamuoyuna aktardı sence Nejdet Atalay?
Yani kuşkusuz çeşitli siyasi sonuçları olmuştur 93 ateşkesinin. Sizin de az evvel ifade ettiğiniz gibi yani Kürtler kalabalık bir nüfus, yani devleti olmayan dünyanın en kalabalık nüfusu, ulusu, milleti ve işte Cumhuriyet'in kuruluşundan diyelim 90'lı yıllara kadar neredeyse artık devlet, hatta Kürtlerin önemli bir kesimi de hani Kürtlerin artık varlığın, daha doğrusu yokluğuna, asimilasyon neredeyse ikna olmuş. Yani Kürt mahallesinde de aslında yenilen bir zihin vardı. Hani söylüyor ya ilk kurşun aslında Kürt'ün kafasındaki o yenik zihniyete, o akla sıkıldı diye. Dolayısıyla hani asimile edilmişti neredeyse. Hem Kürt mahallesinde asimilasyon kabul edilmişti. Türk devleti de artık Kürtlerde bir uyanış olmayacağına kanaat getirmişti.
Ama işte PYK önderliğinde başlayan isyan Kürtlerde yeniden bir ruh diriltti. Dolayısıyla Türk devleti kolay kolay ikna olmadı, olmuyor halen de. Yani bunca yıl geçmiş olmasına rağmen evet her ne kadar bir süreç yaşıyorsak hep beraber de ama bunun diyelim bazı yansımalarını da görüyoruz şimdi Rojava'ya dönük bu son dönem gerek Dışişleri Bakanı beyanları ve bazı Türk yetkililerin beyanlarını falan nazara aldığımızda aslında halen her ne kadar Kürtlerin varlığı kabul edilmişse de hakkı şimdi kabul edilmiyor. Dolayısıyla önemli bir sürü zaman boyunca da görülüyor ki biz bir hak mücadelesi yürüteceğiz. Şimdiye kadar varlığımızı diyelim anlatmaya, ispatlamaya çalıştık. İşte o ateşkeslerde Kürtler vardır, vatanları var. Dolayısıyla her millet gibi haklara da sahipler. Hakların iadesini talep ediyordu. Hakkımızın iadesi için biz silah kaldırmak zorunda kaldık ama silah fetişizmi yaşamıyoruz.
Evet.
Biz bir çözüm, bir barış, kendi hakkımızın, hukukumuzun iadesinin peşindeyiz. Silah sadece bir araçtır. Dolayısıyla bu bağlamda hani mesajlar hem Kürt mahallesine verdi hem diyelim muhataplarına, Türk devletine verdi. Ve bütün dünya kamuoyu açısından da bu tür diyelim mesajlar verildi, anlaşıldı. Yani Kürtler hani deli dumrul değil, silahını alıp herkesin <laughs> yolunu kesip bilmem hani zor ve şiddetle insanlara zarar verme derdinde falan değil. Sosyolojik olarak da kültürel olarak da böyle bir toplum değil. Türk devleti de sürekli şaki, isyankar, terörist diye diyelim anlatıyor, propaganda ediyor. Dolayısıyla Kürtler kendi meşru haklarının mücadelesini verdiği yerde terörize edilirken işte bu gibi barış çağrıları, ateşkeslerle aslında nihai amacın barışmak, özgürlük, demokrasi olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Ne yazık ki ancak işte yaklaşık 30-35 yıl sonra hani ciddi manada diyelim bir barış, evet bir noktaya geldi, bir barışı hani yokluyoruz, müzakere ediyoruz, görüşüyoruz, olabilirliğini kurmaya çalışıyoruz hep beraber.
Bir nokta gelindi. Evet.
Dolayısıyla kolay işler değil bu işler. Türk devleti kolay kolay Kürtlerin varlığını kabul etmedi. Şimdi kabul etti, hakkını kabul etmiyor. Dilerim bu süreçte hani çok uzamaz. Bunun için de hakkımızın iadesi için de bunca emek, kan, ter ve hapislik yaşamayız diye söyleyeyim.
Tabii Türk devleti bu meseleyi sadece silahsızlandırma üzerinden kurgulamış gibi görünüyor. Öyle mi? Yanılıyor muyum yoksa? Burada daha derin bir müzakere süreci mi var sence?
Yani şimdi uzaktan izlediğimiz kadarıyla tabii yani kendi içine, iç mahallesine dönük daha propagandatif bir dil kullanıyor. Yani terörsüz Türkiye diye kavramsallaştırıyor süreci. Bu mesele tek başına sürecin böyle adlandırılması Kürtlerin kabul edemeyeceği, aslında hiçbirimizin içimizde kabul etmediği ama sürecin hani seyrinin akamete uğramaması ya da hani meşruiyetin zayıflamaması bakımından hepimiz derler ya sineye çekiyoruz Kürt. Bütün aslında her bir Kürt ferdi.
Dolayısıyla bir yanıyla bunlar hani bir yere kadar kabul edilebilir. Kendi iç kamuoyuna dönük çeşitli propagandatif dil kullanması. Türkler açısından da Kürtler açısından da bunlar kabul edilebilir. Ama bu sürdürülebilir bir şey değildir. Yani sadece işte çatışmaların sonlandırılması, Kürtlerin yine yok ve inkar edileceği, dolayısıyla PYK de başarmadı, hadi o da feshetti kendi silahları da bıraktı. Mevcut verili olan alanları kullanmak suretiyle mücadelesini sürdürebilir gibi hani bir öngörü ya da hani bir vaat Kürtlerin kabul edebileceği bir şey değildir. Bunu kendileri de tahmin ediyorum ki düşünürler. Yani şunu demeye çalışıyorum. Uzun yani 100 yıllık bir inkar söz konusu, yaklaşık 50 yıllık bir silahlı çatışma söz konusu ve günübirlik tekrarlanan okullarda, evlerde, televizyon ekranlarında, camilerde, kışlalarda, her yerde kullanılan bir Kürtlerin hak ve hukuk mücadelesini terörize eden bir dil var. Bu birkaç kuşak yetiştirdi. Dolayısıyla hani bunların yavaş yavaş diyelim Kürtlerin varlığına önce, ardından da hakların iadesine hani alıştırılması, toplumun hazırlanması bakımından bu bağlamda kabul edilebilir diyelim bir zaman tanınabilir bu dil için veya bu çerçeve için.
Evet.
Ama Kürtler bunca yıllık mücadele, kan, ter, emek ve bunca yıllık mücadelenin sonunda sadece işte çatışmaların sonlandırılması üzerine bir süreci kabul etmeyeceklerini herhalde devlet yetkilileri de kabul ediyorlar. Yani şunu varsayabiliriz. Kullanılan dille gerçekleşen, daha doğrusu gerçekleşen kullanılan dilden ibaret değildir. Mutlaka müzakere vardır. Onun işaretlerini de görüyoruz. Öyle olmak durumunda. Yani her şeyin zamanı geldiğinde belki bazı şeyler, bir şey bildiğimden söylemiyorum. Aklım böyle diyor, vicdanım böyle diyor. Reel diyelim verili sahadaki durumlar bunu gerektiriyor. Buradan hareketle bunu söylüyorum. Evet, böyle bir dil kullanıyor olabilirler. Bir yere kadar da kullanabilirler. Ama o bir yer gelir ki Kürtler artık bir, bu dili kabul etmez. İki, zamana yayılan sadece propagandaya dönük diyelim, hani oyalamaya dönük ya da işte Rojava'daki muhtemel diyelim gelişmelerin önünü almaya dönük saikler eğer gözetilecekse Türk devleti açısından Kürtler bunu kabul etmeyecektir.
Evet.
Bu sürdürülebilir bir süreçte olmaz. Yani dünya öyle bir dünya değil.